Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bizim kanalımıza çektiğimiz şu an tanıtımdan sonra ilk video. Evet, peki ne yapacağız? Hayvan bilmeceleri değil mi? Ben Batu'ya soracağım.
Evet.
Acaba kaç tanesini bilebilecek? Bence bilemez.
Bence bilir.
Bak, bilirim diyor. Başlatıyorum. Hazır mısın? Evet, ilk baştan bilecek misin soruyorum. Daldan dala atlarım, kuyruğumdan sarkarım.
Maymuş.
Beşe kadar saymadan bildi. Aferin. Evet, bunu bildin. İkinciye bakıyorum, zorlaştı.
Evet.
Dalda durur, elde durmaz.
Kuş.
Ne?
Kuş.
Aferin, alkışla kendini. Evet. Şimdi diğer bilmecemize geçiyoruz. Bu üçüncü bilmecemiz. Şu an ikide iki gidiyor.
Biraz daha büyütsene beni.
Bence bu biraz zormuş. Şimdi karada bayılır, suda ayılır.
Bu dım dım dım.
Evet, neymiş?
Balık.
Evet. Bu üçüncü bilmecemizdi değil mi? Üçte üç gidiyorsun. Dördüncüye hemen geçiyoruz.
Dedim.
Soruyorum. Yer altında yuvası var, fırça gibi dikeni var.
Dedim. Kirpi.
Kirpi, evet.
Dedim.
Nasıl bildin?
Dedim.
Arkadaşlar dörtte dört gidiyor. Biraz daha zorlaştı.
Dedim.
Karşıdan baktım, hiç yok.
Dedim.
Yanına vardım, pek çok.
Karınca.
Karınca mı? Evet, alkışla kendini hemen.
Biraz büyüklüğüm. Biraz büyük yap.
Büyük ablam zaten. Bak. Evet, şimdi diğer bilmecemize geçiyoruz. Kanadı var, kuş değil. Boynuzu var, koç değil.
Kelebek.
Evet, bunu da bildin ve mükemmel gidiyoruz şu anda. Şu anda mükemmel gidiyoruz. Kaçıncı bilmecemizdeyiz?
Boynuzu var, koç değil.
Bunu kesin bilemezsin. Ay varken uçar, gün varken kaçar.
Yarasa.
Bunu da mı bildin?
Evet.
Hepsini biliyor ya, hepsini biliyor arkadaşlar. Bilmediği şey yok. Şimdi kaçıncı bilmecemizdeyiz? Vallahi ben bile yetişemedim hızına.
Altıncı.
Benim bir hayvanım var, kuyruğundan uzun burnu var.
Ne?
Neydi? Biliyordun sen bunu. Böyle büyük bir hayvandı.
Fil.
Evet, fil. Bunu da bildin. Evet, yer altında yağlı kayış.
Yılan.
Bunu ben bilmiyorum vallahi. Sen nereden biliyorsun ya?
Çünkü kendi başıma izliyordum.
Yılanı da bildi. Tavan üstü takır takır, zannedersin halı dokur. Hmm, aslında aklıma bir şeyler geliyor benim. Böyle küçük bir hayvan, böyle kulakları var.
Ne?
Fare olabilir mi acaba? Ben fare diye düşündüm ama.
Arı. Bence de fare ya. <laughs> Zaten ben tam fare diyordum.
Tam derken ben dedim vallahi.
Hı.
Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Vallahi şu ana kadar hepsini bildin. Bahçede kırda dolaşır, evini sırtında taşır.
Kaldım ben.
Batu, evet, yerinde duramıyor Batu arkadaşlar. Çok ee, sevinçli ve üstünde de en sevdiği pijama maskeliler tişörtünü giymek istedi. Şimdi devam ediyoruz.
Pijama maske işini mi görmek ister misiniz?
Bakın arkadaşlar, tanıt göster. Neler var üstünde?
Sana kötüler.
Kedi çocuk.
Bu kedi çocuk.
Kertenkele. Evet.
Bu kertenkele, bu baykuş kız.
Hepsi de
İngilizcesi de Amaya.
evet, onu kadar biliyor. <laughs> Diğer sorumuzdayız.
Bu da gecko. Bu da kek boy.
Evet, aynen öyle. Şimdi çiçek onun, dal onun, yediğimiz bal onun, iğnesi var batırır, kanadı var götürür.
O arı.
Evet, arı, çok doğru. Şimdi diğer bilmecemizdeyiz. Uzun kulaklı, kısa kuyruklu.
Bu tavşan.
Tavşan, evet. Aferin. Vallahi bilmeceler bitiyor ama Batu hala yanlış yapmadı. Dağda gezer, bal arar, kışın uykuya o yatar.
Arı.
Ayı. Evet. Şimdi kümesin efesi her sabah çalar sesi.
Horoz.
Evet, horozlar nasıl ötüyorlardı? Aynen bu şekilde ötüp sabahları bizi uykumuzdan uyandırabiliyorlar değil mi? Evet.
Ama mecbur biz, bize, biz kendimiz oynayabiliyoruz.
Şimdi evet, biz kendimiz uyanıyoruz.
Çünkü bizim bahçemizde bir horoz yok.
Evet, biz horoz beslemiyoruz. Şimdi toprağın altında yaşar, bahçede delik açar.
Bu köstebeş.
Köstebek, evet, köstebekler toprağın altında yaşayıp delikler açarlar değil mi?
Hı.
Şimdi neye geçiyoruz? Diğer bilmecemiz. Ormanların kralı biraz uzak durmalı. Ne olabilir?
Aslan.
Ormanların kralı aslan değil mi? Bunun bir filmi falan mı vardı Aslan?
Evet.
Ben öyle bir şey hatırlıyorum sanki. Neydi? Ormanların kralı aslan bir şey vardı değil mi? Sen hatırlıyor musun?
Böyle fare onu uyandırıyordu.
Evet, öyle bir şey vardı arkadaşlar.
Sonra da aslan onu yiyecek.
Siz hatırlıyor musunuz? Ben hatırlayamadım.
Sonra da aslan onu yiyordu.
Aynen öyleydi. Şimdi bilmecelerimizin hepsi bitti arkadaşlar. Görüyorsunuz, bir tanesini bile yanlış yapmadı. Hepsini doğru yaptı. Hepsini bildi. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Bye bye.
Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Böyle abone oluyor.
Evet.